Okulların açılmasına sayılı günler kala öğrenciler yeni döneme hazırlanıyor. Kırtasiye alışverişinin ardından sıra saç kesimine geldi. Peki bu dönemde kuaför salonlarında hazırlıklar nasıl gidiyor? Sizler için ekranlara taşıdık.
Çıraklıkla beraber 10 yıldır bu sektördeyiz. 10 yıldır bu mesleği yapıyoruz. Hani okul sezonu şu anda rutin çalışıyoruz. Hani öyle bir yoğunluğumuz yok. Pazartesiden sonraki itibariyle yoğunluk başlayacak. Hani randevular şu anda oluşturulmaya başladı. Onları da zor durumda bırakmıyoruz. Hani gerek elemanlarımız olsun, gerek çalışanlarımız olsun, personellerimize yardımcı olmaya çalışıyoruz. Hani kimseyi göndermiyoruz. Tek tip saç modeli yok şu anda. Hani okullarda da yok. Kendi öğrencilerin kendine kalmış. Hani ailesi çok karışmazsa sıfırlama modelini daha çok talep oluyor. Onun üzerinden gidiyoruz. Yani şimdi öğrenci tıraşları, çocuk tıraşları 200 lira. Tarifemiz belirli bir tarife. Hani tabii ki yetişkin insan olunca sade saç kesimi 250 lira olarak devam ediyor. Hani buna uymayan meslektaşlarımız da var tabii. Hani ucuz cüzi miktarlı tıraş edenler de var. Geçen yıl çocuk tıraşı 150 liraydı. Bu yıl 200 lira oldu. Yani hani tabii ki istisnalar çıkıyor. Hani velilerimizden ama çoğu piyasaya alışmış derecede olduğu için hani bizim müşterilerimizden çok tepki gösteren yok fiyatlara yani. Yani şu anda tepki yok ama tabii ki de velilerimiz zorlanıyor. Hani durumu olmayan insanlarımız var. Maddi durumu iyi olmayan öğrencilerimize her türlü desteği yaparız. Elimizden geldiğince yardımcı oluruz. Sıkıntı yok. Ailesiyle gelmesi yeterli veya bir okul müdürüyle falan gelinirse eğer yardımcı oluruz her şekilde. Normal bir öğrencinin de 15 gün arayla tıraş olması gerekiyor. Hani bunlar tabii ki de uzayabiliyor. Hani maddi imkan olmayan insanlar için bir aya, 2 aya kadar çıkabiliyor.